Narin Güran cinayeti ile ilgili az önce konuşmuştuk. Az önce detayı aktarmıştık Diyarbakır'dan. Diyarbakır Adli Tıp'tan gelen raporda Narin Güran'la ilgili detaylar var. Şimdi konuyu konuşmalıyız daha iyi anlayabilmek için. Adli Tıp uzmanı Profesör Doktor Nevzat Alkan yayınımıza katılıyor. Nevzat Alkan merhaba, iyi akşamlar.
İyi yayınlar diliyorum.
Daha önce pek çok vakada sizinle çok fazla konuştuk. Yani yıllardır konuşuyoruz. Bugüne kadar dediklerinizin hepsi çıktı. Yani öyle söyleyelim. Sizin reklamınızı yapmaya gerek yok ama daha önce söyledikleriniz hepsi doğrulanmış oldu. Haliyle o yüzden hemen hızlıca size bağlanalım istedik ki nedir ne değildir anlayalım. Bir kere ben şunu anlamak istiyorum. Onu tam anlamadım. Şimdi Diyarbakır Adli Tıp ayrı bir çalışma, İstanbul Adli Tıp ayrı bir çalışma mı yürütüyor? Diyarbakır Adli Tıp'tan ayrı bir rapor, İstanbul Adli Tıp'tan ayrı bir rapor mu çıkacak? Diyarbakır Adli Tıp'ın ve İstanbul Adli Tıbb'ın ayrı imkanları, ayrı kadroları eşit mi mesela? Aynı imkanlara mı sahipler? Birinde olan cihazlar ya da teknik, edevat işte diğerinde de var mıdır? Nedir bu durum? Öncelikle onu anlayalım, sonra sorularımı sorayım.
Diyarbakır'da morg dairesi, kimya dairesi ve biyoloji dairesi İstanbul'la eşittir. Ama delilleri ikiye ayırmış olabilirler. Mesela bir yerden iki numune almış olabilirler. Birini Diyarbakır'a, birini de İstanbul'a yollamış olabilirler ki hani ikisi de ayrı ayrı incelensin, bir eksiklik hata olmasın diye.
Evet, haliyle şimdi normal şartlar altında böyle bir vakada sonuçların yaklaşık 15 günde çıkmasını bekleriz. Ama bu sefer tabii muhtemelen mesai mefhumu kalkmıştır. Çünkü en başta devletin zirvesi Sayın Cumhurbaşkanı yakından takip ediyorum dediği bir durumda muhtemelen diğer dosyalar bir süre bekletilip bu dosya üzerinde incelemeler tamamlanacaktır diye umuyoruz. Şimdi gelen ilk bilgi, yani ilk yansıyan bilgi. Ben size okuyayım, siz bunun tam olarak ne anlama geldiğini bizim için ne olur yorumlayın. Narin Güran'ın cesedinde 3 kişiye ait herhangi bir bulguya rastlanmadı. Bu cinsel istismar olmadığı kanaatini ortaya koyuyor. Ama sonra ya da cesedin uzun süre suda kalmasından dolayı izler kaybolmuş olabilir. Bu cümleler ne anlatıyor bize?
Siz bunu herhalde rapordan okumuyorsunuz, haberden mi okuyorsunuz?
Telefondan okuyor.
Yok, o manada demedim. Hani elinizde bir rapor yok ama bu bir yorum mu? Çünkü raporlar böyle yazılmaz.
Yorum değil. Yorum değil. Rapordan bir bölüm.
Çok enteresan çünkü biyoloji dairesinden çıktıysa böyle bir rapor zaten otopsi raporuyla falan birleşecek. Son raporda İstanbul'dan kuruldan çıkacak. O nedenle o raporu hani iletirseniz bana çok şaşırtıcı geldi. Çünkü dili de tuhaf geldi. Bir bakalım arzusundayım.
Tamam, mesela bu cümle ne anlatıyor size?
Bu cümle açıkçası bizim rapor sistematiğimiz
Bir sonuca varmıyor değil mi? Ya bir sonuç ifade etmiyor. O da olabilir ya da böyle olabilir diyor.
böyle bir cümle kuracaklarını sanmıyorum. Çünkü Diyarbakır bu yorumu yapmaz. Bu yorumu İstanbul'da kurul yapacak. Diyarbakır o işe girmez. Çünkü zaten dosyanın İstanbul'a gitme nedeni Diyarbakır'da bu şekilde yanlış yöne çekilebilecek yorumlara mani olmak. O nedenle ben Diyarbakır'dan hani daha henüz dosyaya böyle bir yorum gideceğini hiç sanmıyorum. O nedenle hani görmek gerekir dedim.
Şimdi haliyle raporu, yani böylesi detayları ancak İstanbul Adli Tıp Kurumu tüm incelemeyi tamamlar. Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığına gönderir ya da Diyarbakır'daki adli tıbba gönderir. Onlar da savcılıkta paylaşır ve artık bu bir nihai bilgi midir? Yoksa hani 91 ayrı numune alındı. İşte üçüne baktık, çıkan sonuç bu. Sonraki üçe baktık, çıkan sonuç bu. Bu şekilde mi devam eder?
Çok güzel söylediniz. Öyle ayrı ayrı peyderpey cevap verilmez. Siz Diyarbakır'daki sonuçları değil, artı ölü muayenesi ve otopsi bulguları da İstanbul'a gidecek. Ayrıca jandarma sorguları ve savcılık bugün ifadeleri aldı. Onlar da gidecek. Artı İstanbul'un sonuçları da çıkacak. Hepsi bir araya getirildikten sonra kurula girecek. Kurulda muhtelif branşlardan hekimler var. Onlar yorumlayacak. Yani hani şu testi yaptık şöyle çıktı diye bir rapor sistematiği yok. O nedenle şaşırdım. Bence şu an zaten hani basın yayın mensubu arkadaşlar bir şekilde bir şey elde etmiş olabilir ama yanlış olabilir. O nedenle daha çıkmamıştır o.
Daha çıkmamıştır. Peki şu an o 91 numune dedik. Mesela bu 91 numuneden bir yandan da sizi arıyorlar galiba. Bu bilgiler üzerine hemen bu konuda en deneyimli isimlerden biri olduğunuz için hemen yakalayalım Nevzat Hoca'yı dediler ama biz bırakmıyoruz daha. Çünkü niye? Şurada merak ettiğimiz bir şey var. Yani bu 91 numunede aranan tam olarak ne? Yani neyi arıyorlar şu an? Herhangi bir cinsel istismar var mı? Suda ne kadar kaldı? Neyi aranıyor mesela şu an aranan o 91 numune neden mesela? Neden 30 değil de neden 91? 91'den ne sonuç bekleniyor?
Şimdi o sabah, pazar sabahı ölü muayenesi yapıldıktan sonra otopsi işlemi yapıldı. Kafatası, göğüs, karın açıldı ve şüpheli lezyon yerlerinden farz edelim mesela abinin kolunda ısırık izi var.
Ağzından numune alındı ki mesela 91'in birkaç numunesi ağız içindeki diş aralarıdır. Artı cinsel istismar aranacağı için dışkı yapılan yerden ve çocuk küçük olmakla birlikte vajen dediğimiz genital bölgesinden örnekler alındı. Bütün bunları toplaya toplaya aslında 91 normal bir sayı değil, fazla bir sayı. Ama olayın önemine, bütün ülkenin takip etmesine binaen iş hani aksamasın diye çok alınmış. Çok alınınca her tarafta gördükleri şüpheli lezyon, belki işte kolunda bir sıyrık vardı, oradan sürüntü gibi, hepsi laboratuvarda. Bunların kaçı Diyarbakır'da, kaçı İstanbul'da? Çünkü savcılık bir tutanak tutmuş. 91 numune aldık diyor. Diyarbakır'da inceleteceğiz diyor. Ama basın yayın organlarına çıktı, İstanbul'a gitmiş. Bunların kaçı Diyarbakır'da kaldı, kaçı gittiği bilmiyoruz.
Bunu bilmiyoruz.
Çünkü
Az önce size verdiğim bilgi de ön rapor. Nihai rapor değil. Ön rapordan kimi cümleler.
şöyle söyleyeyim. Mesela siz otopsi ön raporu diye yaptığınız yorumlarda aslında şöyle bir şey vardır. Otopsi işlemi yapılır, ceset gömülebilsin diye bir defin ruhsatı düzenlenir.
Tamam.
Oranın üzerine biz deriz ki mesela ateş silah ölümü ya da kesici alet ölümü ya da deriz ki henüz daha bir neticeye varamadık, tetkik deriz, bu sayede gömülebilir ceset. O çıkan belgedir ama sizin hani basın yayın mensuplarının edindiği bir bilgi var. Suda 15 gün kalmış, boğazında iz var falan. Onlar adli tıpın raporunda hiçbir şekilde yazmaz. Onlar bir şekilde sızmış ve o da ön rapor şeklinde lanse edilmiş. O nedenle hani peyderpey bir şey yazılmaz. Bir kere de yazılır. Bir de olay artık çok ciddi. Hani Cumhurbaşkanı da izlediği için adli tıp böyle bir hataya düşmez. Çünkü sıkıntı yaşarlar.
Sıkıntı yaşar, anlıyorum. Şimdi az önce şurada kalmıştık. Yani o 91 numunede sonucu soruşturmanı nihayete erdirecek hangi detaylar aranıyor? Evet, cinsel istismar var yok, bu ön rapor dedim. Belki ön rapordan sızan bir parçadır, olabilir. Yani o konuda bir şey söyleyemiyorum. Ama başka ne aranıyor mesela? Aranan ne o 91 numunede?
Kamuoyu şunu merak ediyor. Bir, neden öldü? Mekanizması ne? Artı cinsel istismar var mı? Bunları ortaya çıkaracak, yani artı kim öldürdüğe yönelik bir delil elde edilebilirse, mesela tırnak altı dokuda çocuğu öldürene ait doku parçaları varsa bunlar da o 91 örneğin içinde. Bütün hepsine en son rapor şunu diyecek. Şu nedenle öldü, şu mekanizmayla öldü, cinsel istismar var yok, artı tırnak altında da şunun doku örneği var. O doku örneğinin öldüren kişinin olup olmamasını soruşturma çözecek. Adli tıp sadece doku örneğini söyler. Mesela farz edelim çocuğun
Şimdi süreyi de daha iyi kullanmak için şu nokta soruyu sormam gerekiyor. Yani diyelim ki 15 gün kızcağız 8 yaşındaki Narin suyun altındaydı.
15 günde suyun altında neler kaybolur, neler kaybolmaz? Yani 30 günde olsa kaybolmaz diyeceğimiz ne var?
Bu kız çuval içinde olmasaydı da suyun içinde akıntılı ve balıkların olduğu yerde olsaydı birçok delil kaybolabilirdi. Ama çuvalın içinde olduğu için tırnak altı dokusu kalır. Diş arasındaki parçalar kalır. Cinsel istismar varsa dışkı yapılan yerde genital bölgedeki sperm vesaire her şey kalır. O nedenle kamuoyunun merak ettiği çok sayıda sorunun cevabını en son nihai adli tıp raporu cevaplayacak.
Evet, şimdi mesela suda ne olur? Bu kadar bir sürede ne değişir? Yani çuval diyoruz ama hani çuvalın ağzı işte ifadeye göre, o işte hani bu işi yaptığı söylenen kişinin ifadesine göre çantasını aldım, çantasının bandıyla bağladım diyor. Haliyle kapalı bir çuvaldan bahsediyoruz. Elbette su içine nüfuz ediyor ama tamamen suyla temas halinde değil.
Şimdi kişiler öldükten sonra önce yer çekimine bağlı kan toplanması olur. Biz buna ölü lekesi deriz. Sonra ceset sertleşir. Ona ölü katılığı deriz. 48 saat sonra da çürümeye başlar. Ama su soğuk olduğu için çürüme biraz daha geç başlar. Suda havada kalsaydı, mesela bir gölette asılı olarak kalsaydı suyun içinde baş aşağı duracağı için çürüme baştan başlayacaktı. Şimdi burada bir yerde çuval altında üstünde de taş var. Duruyor. Pozisyonuna göre çürüme alanları başlayacak. 19 gün su için uzun bir süre değil. Yani çok büyük, büyük bir değişiklik yok. Çürüme dediğimizde şu, dokuların artık bir şekilde doğaya karışması süreci. Bu toprak altında 5 yıl sürüyor. Ama suda kalırsa, açıkta kalırsa zaman zaman değişebiliyor. Ama siz de hatırlarsınız, Turgut Özal gömüldü. 5 yıl içinde iskelet çıkar sanılırken 18. yıl mezar açıldı.
Evet.
İlk günkü gibi çıktı. Çünkü bazı durumlarda çürüme duruyor. Mısır'da mumyalaşan cesetler ya da ıslak ortamlarda kalan cesetler sabunlaşıyor. Turgut Özal sabunlaştığı için bozulmamıştı ve 18 yıl geçmesine rağmen her şey değerlendirilebilmişti. O nedenle bu 19 günde çuvalın içinde o su ortamında ne oldu? Yani ilk tutanakta çürümeye bağlı değişiklikler diye belirtmiş, seviyesini belirtmemiş. Onları İstanbul yorumlayacak. Çünkü 25 gün sonra bulunan bir ceset vardı. Papa Bicca diye. İtalya'nın Milano şehrinden İsrail'in Tel Aviv şehrine otostopla gidiyordu. Gebze yakınlarında öldürüldü. O kadının cesedi 25 gün ormanlık alanda açıkta bulundu. Adli tıp yaptığı otopside bütün soruların cevabını verdi. Neden öldü? Cinsel istismar saldırı var mı vesaire. Bu olayda da öyle olacak gibi gözüküyor.
Şimdi bizim ülkemizde İstanbul Adli Tıp'ta, Diyarbakır Adli Tıp'ta cevabını veremeyeceğimiz, ya işte bizde bu yok, o yüzden bunu yapamıyoruz, bunun sonucunu elde edemiyoruz diyeceğimiz hiçbir şey yok değil mi? Her türlü son teknolojiye sahibiz.
Teknoloji adli tıpta dünyayla eş. O konuda bir endişeniz olmasın. Yani hani her ilimiz için elbette bunu demeyiz ama artık Ankara, jandarma ve polis için, İstanbul'da adli tıp için en iddialı yer ve dünyayı takip eden yerdir.
Dolayısıyla oradan çıkacak o nihai rapor bu cinayetin tüm detaylarını ortaya koyacak, değil mi? Böyle anlamalıyız.
Öyle söyleyelim. Bugün 12 Eylül, yaklaşık 20 ile 25 Eylül arası kamuoyu bütün merak ettiği soruların cevabını alacaktır. Ama bu sorgu tutanaklarıyla da birleştirilecek yani.
Ama bir saniye, yok. O adli tıptan raporun çıkma zamanı mı o bahsettiğiniz, yoksa adli tıptan gelecek rapor sonrasında savcılığın tüm detayları inceledikten sonra bir nihayete vardırması mı?
Zaten savcılık ekstra bir şey yapmayacak. Adli tıp bulgularını gönderdikten sonra savcılığın yapacağı sorguydu, delil toplamaydı. Onları yaptı. Savcılık artık bekliyor. Şu an sorguları alıyor.
Peki.
Belki tutuklamaya sevk edecek. Akabinde gelen rapora göre de yargılama başlayacak. Yani kovuşturma dediğimiz Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki süreç başlayacak.
Siz pek sevmezsiniz ama son bir cümleyle kişisel kanaati alabilir miyim? Bir cümleyle.
Şöyle diyelim, gerçekten benim de kafam karışmış vaziyette. Her gün yeni bir şey çıkıyor. Mesela ablası merdivenden düştü, öldü dediler. Açıklama yaptı savcılık, zatürreden öldü diye. O nedenle tam vakıf olmadığımız şeyler var. Bu süreci basın yayın mensupları sayesinde biz de dikkatle takip ediyoruz.
Evet, dezenformasyon çok fazla. Haklısınız. Nevzat Alkan, çok çok teşekkürler. Daha iyi anladık en azından geldiğimiz noktayı.
İyi.
Çok teşekkürler katkınız için.